Ayşe Berennin hayallerine hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün çok güzel oyun oynayacağız.
O Ses Türkiye adı.
Yanımda kuzenlerim var.
Ben Ahmet Berk.
Zeynep adın ne?
Ne? Bir daha söyle. Zeynep.
Ben de Enes.
Hadi başlayalım.
Yalım.
Evet. İlk kim çalış çıkacak?
İlk yarış Beren.
Ben.
Biz bu e, kağıtlardan puan yazacağız on üzerinden.
Ben ben. Tamam Zeynep. Ben ben.
Evet. O zaman hadi Beren çıksın.
Beren'in şarkın ne Beren?
Ee, Pamuk Prenses.
Pamuk Prenses de mi?
Pamuk Prenses'te şarkı mı var?
Pamuk Prenses.
Pamuk Prenses sen çok güzel oldun ama bugün Zeynep.
Başlıyor.
Evet. Sesini aç biraz. Zeynep sen de oynamak ister misin içi ortada? Beren bana bak. Ben biraz şurada durayım o zaman. Başlat hadi. Zeynep sen de oynayacak mısın?
Onu da.
Oynayacaksın.
Re zaferinden bahsediyorsun sen, savaşla aşkı karıştırmışsın, çık o karanlıkta seferinden, sen beni düşman var sanırsın, sanırsın. Ben buna bayılırım, kadının gücünü hafife almam, erkeklik gurur vardır sanırım, perişan olup zor durumda kalmam. İstersen bana ukala ukala de, el üstünde tutulmazsa hemen kırım prensesler gibiydim de baba evinde püsküllüğüme gölge bakar sanırım. İstersen bana ukala ukala de, el üstünde tutulmazsa hemen kırım prensesler gibilim de baba evinde püsküllüğüne gölge bakar.
Tamam, bu kadar yeter bence.
Öyle.
Zeynep güldürdü.
Şimdi biz puanlarımızı
Yazın, sonra gösterin. Evet, hangisi en güzel söylediyse siz de yorumlara yazabilirsiniz. Zeynep sen de şarkı söyleyecek misin?
Söyleyeceksin.
Şşş.
Sö- bana bak bakayım bir.
Puanlarımızı yaptık.
Tamam, bana bak. Söyleyecek misin şarkı?
Evet.
Söyleyeceksin, tamam. O zaman önce Enes göstersin.
Aa.
Kaç?
Altı buçuktan yedi.
Altı buçuktan yedi. <laughs> Nereden kırdın o puanı?
Bir iki yerde takıldı. Karıştırdı oradan.
Başka?
Ben sana öyle yapacağım, göreceksin.
Yedi.
Sen neden kırdın puan?
Bir nefes kasılmadan iki kere. Bir de müzik geçtiği için iki puan kırdım.
Hmm. Tamam o zaman sıradaki yarışmacımız kim? Es Osman Enes.
Göreceksiniz siz.
Evet.
Göreceksiniz siz ikiniz göreceksiniz.
Zeynep'in balonu çok ses yapıyor.
Evet ve komiklik yapıyor. Beni çok güldürdü en sonlarda.
Ver.
Burada bir şeylerle uğraşıyor ama. <laughs> Zeynep. Zeynep.
Ne açacağım?
Şimdi
Sen
Evet, sıra.
bunlar işi bilmiyor.
çukura yap hadi.
Bunlar işi bilmiyor. Sen çok biliyorsun.
Heyecanı heyecanı yok.
Reklam çıktı.
Evet, jüri üyelerim bu sefer Ahmet Berk ve Enes.
Ben geçerim, yaparım.
Şimdi.
Çukur.
Senin kalemini kullanabilir miyim şimdilik?
Ne?
Aa dur, sözlerini unuttum.
Biraz sesini açar mısın?
Nereden açayım?
Montumun cebinde yok kuruş. Zıplıyor herkes kanguru sanki. Full topu tanusun. Bir de kafasında fosforla oynuyor. Bu hayatın heyecanı heyecanı yok. Bu hayatın heyecanı heyecanı yok. Bu hayatın heyecanı heyecanı yok. Kazan yok. Kaybedecek bir yerimiz kaçarı yok. Oynayan açarı yok. Olmayan façası yok. Kuma. Önce gittim. Hedefin hedefi yok. Yarını yok. Temel güveni yok. İllegal legal düzeni yok. Para kesesi yok. Bekleme rüzgarın esesi yok.
Oradan neye bağlanır?
Yok. Kapının önünde polisler var. Önümde var. Var.
Tamam, bu kadar yeter mi? Takılmaya başladın.
Ya söylerdim, heyecan yaptım kamera karşısında.
Ha, tabii canım. Evet.
Ben ta şu anda puanımı aç.
Jüri üyelerimizden puanları alalım. Zeynep dans etti bak sende de.
Ben de dans ettim mi senin gibi?
Ay altı. Ay bir şey.
Zeynep sen de Erik Dalı mı oynayacaksın sonra?
Evet.
Oynayacaksın. En son Erik Dalı açıp Zeynep oynayacak değil mi Zeynep? Evet de.
Evet.
Evet.
Hazır mısınız? Evet.
Dur bir dakika.
Sen de demedim, ben onlara dedim. Beren göster istersen. altı verdi. Nereden kırdın puanı?
İyi.
Çünkü abla e, şarkı gitti, o durdu.
Ver onu ya. Evet, sen kaç verdin? on. Helal be, adam mısın var ya.
Birbirlerine kıyak geçiyor sanırsam Ahmet Berk'le Enes ama.
Hayır.
En sevdiğim şarkı.
Kumpas.
Hı hı.
Hayır. Geç Ahmet Bey.
En sevdiğin şarkı mı senin de Zeynep?
Bakalım seni göreceğiz.
Evet, şimdi sırada kim var? Ahmet Berk. Hangi şarkıyı söyleyeceksin?
Rahmetli.
Vay delikanlı gönlüm vay.
Sen bu kurşunu yine mi yedin ha? Zeynep oynayacak mısın burada da?
Oynayacağım.
Yaşasın!
Yaşasın Zeynep.
Oynamasan olmaz mı?
Oynasın o da ortada bir yerde.
Hadi.
Hadi üç, iki, bir, başlat müziği. Biraz <laughs> reklamlar.
Reklam girdi.
Da Mecnun olmak zor gönlüm. Çözülürsün ama Leyla bulamazsın. Vay delikanlı gönlüm vay, sen bu kurşunu yine mi yedin? Hadi aşk bize gurbette yine mi sevdin? Vay delikanlı gönlüm vay, sen bu kurşunu yine mi yedin? Hadi aşk bize gurbette yine mi sevdin? Vay delikanlı gönlüm vay, sen bu kurşunu yine mi yedin? Hadi aşk bize gurbette yine mi sevdin? Vay delikanlı gönlüm vay, sen bu kurşunu yine mi yedin? Hadi aşk bize gurbette yine mi sevdin? Vay delikanlı gönlüm vay, sen bu kurşunu yine mi yedin? Hadi aşk bize gurbette yine mi sevdin? Vay delikanlı gönlüm vay, sen bu kurşunu yine mi yedin? Hadi aşk bize gurbette yine mi sevdin? Da Mecnun olmak zor gönlüm. Çözülürsün ama Leyla bulamazsın. Vay delikanlı gönlüm vay.
Yeter.
Evet, bu kadar yeter. Puanları görelim. Sonra Zeynep Hanım için de vakit kalsın değil mi Zeynep? Ne güzel oynadın sen.
Hadi.
Hazır mısınız? Beren göster bakayım. on.
İki mi?
Dokuz bene ikisi.
Ben onu iki. <laughs> Dokuz. Bir puan nereden kırdınız?
Ee, işte o remix yerinde düz söyledi. Onu biraz sesini titretmesi lazımdı.
Hmm.
O yüzden.
Tamam. Şimdi o zaman siz oturun, Zeynep Hanım oynasın. Ona puan verin bir de.
Tamam.
Olur mu? Erik dalını açalım.
Olur.
Oynar mısın Zeynep?
Ver bakayım kalemi.
Oynarsın. Onu bana ver istersen. Balonun bende dursun. Sen oyna bir. Bir de seni görelim biz. Sesini sona kadar açın.
Evet, söyle.
Siz de oynayabilirsiniz.
Çocuğa ver.
Al Zeynep. Ne takıldı o?
Biz de oynayabiliriz Enes abi. Zeynep Hanım, ben direkt puanı veriyorum.
Siz de puanlarınızı hazırlayın.
Erik dalı gevrektir, erik dalı gevrektir. Amanın basmaya gelmez, haydi basmaya gelmez.
Aynı zamanda şarkıyı da söylüyor. Şımarmayın.
Esin abla yüz, yüz, bunda yüz üzerinden vermek.
Elin kızı naziktir, el kızı naziktir. Amanın küsmeye gelmez, haydi küsmeye gelmez. Eller oynasın, eller diller kaynasın diller. Eller ne derse desinler, o dillerini yesinler. Amanın oynasın, eller diller kaynasın diller. Eller ne derse desinler, o dillerini yesinler.
Aa, bitti mi Zeynep? Bitti. Hadi puanları görelim. Puanları görelim. En çok hangisini beğendiniz onu da söyleyin. Ahmet Berk mi? Beren mi? Osman Enes mi?
Tabii ben yani yani.
Ne beğenir?
Zeynep mi? Değil mi Zeynep?
Beni beğeneceksiniz tabii ya.
Zeynep aday olmasa.
Beni beğeneceksin beni.
Vay delikanlı gönlümü kim unuttu?
Gazapazimi söyledim.
Sen? Prenses söyledin.
O bir şey bilmiyor.
Sen ne söyledin Zeynep?
Ondan bir şey olmaz.
Ne oynadın?
O eskide kaldı. Bunlar yenisi.
Erik Dalı. Erik Dalı'nı çok seviyor.
Bunlar yeni ne?
Evet, Zeynep'in puanlarını göreyim ben bir de. on. on.
Dokuz.
Dokuz.
Bir puanı nereden kırdın?
Sürekli döndü.
Ama oynadı da söyledi de.
Hayır. Sürekli döndü.
Aa, Zeynep görüyor musun?
Hayır.
Hadi videonun kapanışını Zeynep yapsın. Mikrofonunu ver Zeynep'e. Beren sen söyle, o tekrarlasın. Hepiniz yaklaşın şöyle birazcık.
Arkadaşlar kanalıma abone olmayı unutmayın.
Arkadaşlar, merhaba.
Merhaba. Buraya bak ama, buraya da bak.
Zeynep de
Buldum.
Abone olmayı unutmayın de.
Unuttum.
Beğenmeyi unutmayın de.
Unuttum.
Böyle yap. Bir de like atın de.
Kalktım.
Yorum yazın.
Dedim dedi.
Sizleri çok seviyorum. Hoşça kalın de.
Adakıyım.
Öpücüklü bay bay yap bir de.
Bye bye.
Bana bak da söyle ama. Bay bay yap.
Bye bye.
Bye bye.
Evet Beren, bir de senden duyalım kapanışımızı.
Arkadaşlar kanalıma abone olmayı unutmayın.
Öğren bak öğren.
Like atmayı unutmayın. Yorum yazmayı unutmayın.
Adın ne?
Görüşürüz.
Hoşça kalın.
Bye bye.
Like atmayı da unutmayın.
Ne yazmış?
Anlatayım.
Abone ol, like at.
İyi.
Hoşça kalın. Hoşça kal yap Zeynep.
Ben şimdi niye alkışladım?